Değerli arkadaşlar, şöyle soru var. Son zamanlarda, eskiden de vardı. Bunlar Werkervaringsplek, yani aslında ücret ödenmeden sadece tecrübe kazanmanızı sağlayarak sizi aldıkları bazı imkanlar var. Achmea yaptı bunu. Achmea'nın çok yaptığını biliyorum. Başka bazı kurumlarda da böyle imkanları biliyorum değerli arkadaşlar. Duyduğumuz oluyor. Werkervaringsplek'lerde bir çalışan bir katılımcımız şöyle bir sorusu var. Ya buralarda gene uzatabilirim. Buraların ama beni işe de <laughs> almıyorlar. Hani burada çalışıyoruz ama bunun bana faydası mı var, zararı mı var? Bunu nasıl görmek lazım diye bir soru var. Arkadaşlar, bu bölümün aslında iki yönü var. Öyle ifade edeyim. Ve bu durumda nasıl yani pozitife çeviririz, ona da bakmış olalım. Çok uzaktan da olsa bir zararı şu arkadaşlar böyle yerlerin. Siz başka yere başvurduğunuzda o kurumun ilk reaksiyonu şu olur. Sen çok kaliteli bir insandın da bu kurum niye seni işe aldı? Anladınız? Yani bu işin zararı oluyor o zaman. Mesela bir yerde çalıştınız 6 ay, 8 ay para da almadınız. Yani Werkervaringsplek olarak yaptınız. Ve seni niye işe almadı? Çünkü sen çok kaliteli bir insansın. Kaliteli bir insan. CV'nden bakıyor. Seni niye burası almadı? Bunu mesela şeyde de gözlemliyoruz. 3 ayda iş yerini bırakmış mesela arkadaşımız. Burada da sıkıntı oluyor. Aynı sıkıntı. Şunu söylüyorlar ya, uyumsuz muydun acaba? Hani bir sıkıntı mı vardı? Ben mesela koçluklarımda bunları kaldırtırım bazen. 3 aylık mı? Hemen sil, orada çalışmadın sen. Boş ver, onsuz gönder. Böyle tutturduğumuz sonra işe giren arkadaşlarımız oldu. Bunun bir küçük zararı bu olabilir arkadaşlar. Onun için böyle şeyleri nasıl koyacağımız CV'ye koymaktan daha önemli oluyor. Yani bunu mesela eğitim bölümünde koyabiliriz veya bunu direkt iş olarak koyabiliriz. Maaş alma çok şey meselesi değil ki. Bunu bakmak lazım. Hani çünkü CV'nin öbür bölümlerine de bakmak lazım. Mesela en önemlisi bu mu öne çıkması gereken, yoksa bir önceki iş yeri mi? Ona göre mesela hani çok güzel bir yerde çalışmışsınızdır Türkiye. Birden böyle düşük bir seviyeye not alırsanız, verirseniz bu sefer derler ki ya bir de hani maaş da almamış, Werkervaringsplek olarak yazıyor. Bunların zararı olabilir. Onun için CV'yi genel okumak lazım. Bunları yerleştirirken değerli arkadaşlar. O zaman biz bunu full pozitife nasıl çevirebiliriz? Birincisi değerli arkadaşlar, bazı sağlıkta çalışan arkadaşlara da, gönüllü olarak çalışan arkadaşlara da bunu diyordum. Mesela sağlık sektörlerinde, yaşlılar evi gibi yerlerde gönüllü çok iş vardır. Gönüllüden işe geçişte de bu aynı stratejiyi söyleyeceğim. Birincisi değerli arkadaşlar, bu Werkervaringsplek yaptığınız yerde kariyer görüşmesi yapın.
Yani buranın HR'ıyla bir randevu alın ve ondan şöyle bir görüşmede bulunun. Deyin ki benim işte performansım böyle, şunları yaptım, şunlarla alakalı tecrübem var. Benim burada kariyer yapmamla alakalı siz neler görüyorsunuz? Ne imkanlar görüyorsunuz? Hangi pozisyonlar, hangi açıklıklar görüyorsunuz önümüzdeki dönemde? Yani bu kurumda olup olmayacağını kesin anlamda birinci adımda anlaşmanız ve bilmeniz lazım. Çünkü arkadaşlar bir baktınız, aa bak bu ciddi, kariyerle de alakalı burayı düşünüyor. Sen ne düşünüyorsun? Mesela iş ilanlarına bakın. Bak aslında bu bana uyuyor. Ben buna başvuru yapsam değerlendirir misiniz? Bir iki kere red alın. Önemli değil. Başvurusunu yapın ama. Anladınız yani içten bu denemeyi bir kere yapmak zorundasınız. Çünkü yarın bir gün başka kuruma da gittiğinizde şunu diyebilirsiniz. Ya ben orada bir iki iş imkanı vardı, başvurdum ama ya onlar bunu daha çok işte beni tecrübe kazanmam için yaptılar ama iş imkanlarına başvurduğumda olmadı diyebilirsiniz. Çünkü sorarlar yani niye oraya başvurmadın derler. Bunun cevabını vermek zorundasınız. Birincisi bu. Şöyle dedi diyelim HR. Karşınızdaki İK dedi ki biz aslında seni düşünmüyorduk. Hani burası Werkervaringsplek. Tamam çok güzel. O zaman benim adıma güzel bir referans mektubu yazar mısınız? Anladınız yani bizim <laughs> hedefimiz kariyerinize faydası olacak minimum referans çıkartmak. Oradan referans mektubu aldıktan sonra siz bunu götürür başka kuruma iş ilanı başvurusunda verirsiniz. Bu orada da görüşmenizde şunun üzerine durursunuz. İşte ben burada Werkervaringsplek olarak bir dönem yaptım. Kendim dilimi geliştirene kadar burada kaldım. Biraz da Hollanda iş kültürünü öğrendim. Şimdi ise işe hazırım diyerek motivasyon mektubunda bunu öyle lanse ederiz. Bu şekilde öbür iş yerlerine başvuruda bulunursunuz. Bunları yazmadan, bunları düşünmeden yaptığınızda dediğim gibi değerli arkadaşlar bir tık zararı olabilir. Buna dikkat etmek için bu şeklinde formasyonu bir online görüşme, ikinci adımda da minimum referans alarak başka iş yerlerine geçmeyle alakalı başvurularda bulunma olarak ele almamız lazım diye ben ifade etmiş olayım.